İnsanlar din konusunda ikiye ayrılır. Birisi dini kendine uydurur, menfaatlerine alet eder. Böylece insanları dini kullanarak sömürürler. Bir grup da vardır ki sadece dine uyar. Sadece dine uyanlar da bu menfaat çevreleri tarafından son derece kötü karşılanır. Çünkü onların işlerine gelmez. Ona her türlü hücumu ve hakareti yaparlar. Şimdi maalesef Abbasilerden itibaren artık İslam diye bir şey kalmamıştır. Ve bu mezhepleri o kadar bozmuşlardır ki Kur'an-ı Kerim'de çok açık ayet olmasına rağmen Talak suresinin dördüncü ayetini oradaki ciddi bir anlam kayması yaparak eşiyle boşanmış bir kadının yeni bir evlilik yapabilmesi için beklemesi gereken süreye iddet denir. İddet süresi adet gören kadınlarda üç temizlik dönemidir. Hamile olan kadınlarda doğuma kadardır. Bir de adet görme problemi olanlarda onlarda da üç aydır. Şimdi adet görme problemiyle ilgili ayetin anlamını bozarak adet görmeyen kişilerdir onlar. Ona henüz adet görmeyen anlamını vermişler. Henüz adet görmeyen dediği zaman küçük kız çocukları olmuş oluyor ve onların evlendirilebileceğini, hatta onlarla cinsel ilişkiye girilebileceğini kabul etmişler ve bütün mezheplere kabul ettirmişlerdir. İstisnasız tamamına kabul ettirmişlerdir. Ona erkekleri de katmışlar. Dolayısıyla çocukların evlendirilmesi meselesi bugün İslam aleminde sanki Allah'ın bir hükmü gibi uygulanır. Bir hatıramı anlatayım, bu çok kolay akılda kalabilir. Bir toplantı için Medine'ye davet edilmiştim, ekonomiyle ilgili bir toplantı. Bir konuda kendi aramızda onlardan tartışırken çok sayıda hoca vardı orada. Birisi çocukların evlendirilmesinden bahsetti. Dedim nereden çıkardınız? Çocukların evlendirilmesi diye bir şey yok ki dedim. Ne demek yok ya? Bütün mezheplerde var. Ben mezheplerde yok demiyorum. Kur'an'da yoktu. E Muhammed Aleyhisselam Ayşe validemiz evlenmedi mi? Hayır. O altı yaşında değil kesinlikle. on sekiz yaşın üstündedir. Bütün kaynaklara bakın görürsünüz ama ben onun üzerinde durmayacağım şimdi dedim. on sekiz yaş üstünde ve kendi kararıyla evlenmiştir. Kimsenin baskısıyla değil. Neyse dedim ki siz biliyor musunuz? Kur'an'da evlenme çağından bahseden ayet vardır. Nerede dediler. Ondan sonra Nisa suresinin altıncı ayetini okudum. Yetim çocukları evlenme çağına gelinceye kadar deneyin. Aa varmış ya dediler. Şimdi size çok garip gelir. Dedim içinizde en iyi Arapçayı bilen hanginiz? Arap Dili Edebiyatı Fakültesi'nin dekanını şey yaptılar. Gel dedim buraya. Ona birkaç tane ayet okuttum. Bak şimdi burada diyor ki evlenme çağına varıncaya kadar deneyin. Reşit olduklarını anladığınız zaman, yani olgun olduklarını, artık parayı kullanma konusunda akıllı bir şekilde kullanacak noktaya geldikleri zaman babalarından ya da varis bırakanlardan kalan mallarını onlara verin. Ondan iki önceki ayette Allah diyor ki, yani Nisa suresi dördüncü ayetinde, kadınlara mehirlerini verin. Veren erkek, vermesi için elinde Yani kendisinin parayı kullanacak olgunlukta olması lazım. Orada rüşt deniyor işte hemen altıncı ayette. Ondan sonra kadın alıyor ve diyor eğer bu kadınlar kendi gönülleriyle size bir takım aldıkları mehirlerinden verirlerse onu da yiyebilirsiniz. Gördün mü bak, veren erkek reşit olması gerekir. Alan kadın onun da reşit olması gerekir. Sonra birkaç daha ayet okuttum. Ya kalktı, herkes şaşırdı. Aa, yahu çok açık ayetler. Nasıl olmuş da bütün mezhepler bu, bu yola girmiş? O kadar açık ki. Yani buluğa ermek yetmiyormuş, evlenmek için reşit olmak da gerekiyormuş. İşte bunları çok iyi bilmek zorundayız. Allah'tan korkan ilim adamları hemen kabul ediyor ama mezheplerinin kulu kölesi olmuş olanlara kabul ettirmek mümkün olmuyor.